Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ olun.
Ben hemen çok vaktinizi almadan sorulara geçmek istiyorum.
Evet.
Ee, öncelikle bizlere kendinizden ve Sorgera'dan bahseder misiniz?
İsmim Serpil Mermer. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliğinden mezun oldum. Ee, aslına bakarsanız yirmi dört yıllık kariyerimin e, yirmi üç yılını E R P dönüşümü, kurumların dijital dönüşümü ve kaynak planlamalarına yönelik e, çözümlerin uygulanması ve desteklenmesi konusunda tamamladım baktığınızda. Ee, özellikle e, S A P E R P konusunda uzmanlıklar geliştirdik ve S A P'nin iş ortağı olarak firmalarda e, geçmiş yıllarda partner ve yönetim kurulu üyesi olarak çalıştım. E, iki bin yirmi yılında yeni hikayemiz Sorgera'yı başlattık. E, Sorgera aslında uzun yıllar elde ettiğimiz deneyimleri, e, paketleyerek, onları uygun hale getirerek müşterilerimizin daha hızlı sürede ve daha doğru şekilde elde edebilecekleri hazır çözümler haline getirdik. E, Sorgera aslında iki bin yirmide kurulmuş olmasına rağmen kadro deneyimli yirmi yılın üzerinde, e, bir ekiple, e, devam ediyor ve oluşuyor. Böyle baktığımızda, e, Sorgera aslında, e, finansal, e, aynı zamanda yasal mevzuatlara uyumlu, e, regülasyonları takip eden çözümler üreten bir dijital dönüşüm firması, bir teknoloji firması.
Aslında tam zamanında e, kurulmuş bir firma. Şu an dijital dönüşüme artan talep e, çok doğru bir zamanlama olmuş bence. E, şimdi geride bıraktığımız yıl e, böyle gerçekten eşi benzeri olmayan böyle ve kesinlikle her endüstri açısından böyle çok zorlayıcı bir yıl oldu. E, ve böyle önceden dijital dönüşüm trendti. Zaten siz de bilirsiniz çok uzun zamandır e, endüstrinin içindesiniz. Bir trendten ibaretti ama şu anda e, tamamen bir zorunluluğa dönüşmüş durumda. Ve böyle bu geçtiğimiz yılı değerlendirdiğinizde e, dijital dönüşüm adına neler söyleyebilirsiniz ve henüz dijital dönüşüm için adım atmamış olan iş, işletmelere, firmalara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Şimdi aslında gerçekten, e, inanılmaz enteresan bir yıl geçirdik. Hepimiz, e, bir gecede hayatlarımız alt üst olmuş şekilde uyandık. E, bireyler olarak baktığımızda hem sağlığımızı korumak, hem ailelerimizi korumak, hem işimize devam edebilmek. Kurumlar olarak baktığımızda da sırtımızdaki yükün, e, hızlı bir şekilde arttığı ve, e, var olma mücadelesi verdiğimiz çok enteresan bir döneme girdik ve bir anda hepimiz dijital bir dünyaya uyandık. Çocuklarımız dijital platformlardan derslere girer oldu. Hepimiz satış etkinliklerimizi e, online etkinlikler üzerinden yapar olduk. Ve bir anda dijital dönüşümün kelime anlamı aslında herkes tarafından anlaşılır hale geldi. Çok dramatik bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde. Aslında e, in, endüstride bu tür dönüşümlere disruptive change deniyor temelde ve bu tür olaylar aslında bunların tetikleyicisi haline geliyor. Şimdi kurumlar açısından baktığımızda bu özellikle dijital dünya e, nasıl etkilendi ya da dijital dünyanın yatırımını yapan firmalarla yapmayan firmalar arasındaki farklar nasıl ortaya çıktı? Birkaç örnek vermek isterim açıkçası. Bunlardan e, en önemlisi bir anda e, satış, online satış etkinlikleri diye baktığımızda bütün mağazalar kapandığı halde e-ticaret yazılımı yatırımı yapan firmalar e, satışlarına devam ettiler. Hatta birçoğu satışlarını üç dört kat civarında artırdılar. İnsan kaynaklarına yatırım yapan firmalar ve kurum içi iletişime yatırım yapan firmalar bir anda çalışanlarıyla e, entegre, müşterileriyle entegre ve bütün işlerini, bütün süreçlerini yönetebilir duruma geldiler ve bunun etkilerini e, ve bunun geri dönüşümünü çok hızlı bir şekilde aldılar. E, ya da daha değişik bir bakış açısıyla stratejik yönetim ve bütçeleme uygulamalarına, tahminleme uygulamalarına yatırım yapan firmalar bir anda gelecekte önlerindeki bu kritik dönemde finansal durumlarının ne olacağını, hangi alanlarda darboğaz yaşayacaklarını, nakit durumlarını nasıl yöneteceklerini bu uygulamalar üzerinden hızlıca tahmin eder hale geldiler. Aynı şekilde üretimde, üretim hatlarında e, optimizasyon programları ve bunlarla ilgili akıllı yazılımları kullanan firmalar e, bir anda e, önlerindeki dönemdeki üretim yoğunluklarını e, ya da hatlardaki e, üretim durdurma kararlarını çok hızlı şekilde alabildiler. Tabii bunları e, sayısını artırmak oldukça fazla sayıda örnek vermek mümkün. Ama sonuç olarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bu tür yazılımlara, dijital dönüşüme yatırım yapan firmalar e, bu dönemde yatırımlarının geri dönüşünü çok hızlı bir şekilde sağlamış oldular.
Kesinlikle. Peki şimdi pandemi sürecinde de böyle birçok işletme iş süreçlerini dijital olarak yürütme noktasında karmaşa da yaşadı.
Ee, şimdi siz Sorgera olarak böyle müşterilerinize bu süreçte ne gibi avantajlar sağladınız?
Temelde yaptığımız iş firmaların e, dijital dönüşüm, yani biz eskiden tabii bunlara dijital dönüşüm demezdik. Kurumların kaynak yönetimi, e, süreçlerinin otomasyonu, verimlilik noktaları diye bakardık ve bu şekilde iletir, yönetirdik süreçlerimizi. E, biz aslında bunları yapmaya devam ediyoruz. Yani müşterilerimizin entegre iş yapabilmeleri için, süreçlerini müşterileriyle rahatlıkla yönetebilmeleri için, e-ticaret yönetebilmeleri için ya da e, devletle olan iletişimlerini, e, yasal mevzuatlara uyumluluklarını, uluslararası standartlara uyumlu raporlamalar yapabilmelerini sağlamak için e, gereken uygulama, yazılım ve e, danışmanlık hizmetlerini vermeye devam ettik. E, hatta müşterilerimizin bir kısmına altyapı, e, biz buna veri merkezi sağlama hizmetleri diyoruz. E, o başlangıç yatırımlarını da kontrol altında tutabilmek için e, bir takım veri e, barındırma hizmetleri de sağladık. E, bunlar da firmaların finansal açıdan yatırımlarına yön verebilmelerine e, olanak sağlayan konular arasında sayılabilir. Dolayısıyla biz aslında bu süreçte e, ciddi bir şekilde müşterilerimizin tüm süreçlerini yönetebilmelerini sağlamak üzere gerekli yazılım ve hizmet desteklerini verdik.
Hı, süper. Ee, peki şimdi siz müşterilerinize yardımcı oldunuz fakat Sorgera ekibi olarak pandemi süreciyle nasıl başa çıktınız? Ekip olarak bunun üstesinden nasıl geldiniz?
Aslında bunun iki boyutu var. Ee, biz iş yapış kültürü olarak zaten dijital bir dünyada yaşıyoruz ve çalışanlarımız aslında uzaktan çalışmaya, online çalışmaya e, ve bütün ekibin farklı lokasyonlarda olsa bile e, tek bir ekip ruhuyla çalışabilmesine biz alışkınız. Dolayısıyla e, mindset anlamında herhangi bir zorluğumuz oluşmadı temelde baktığımızda. E, altyapı olarak da ciddi bir zorluğumuz oluşmadı. Çünkü zaten işimizin gereği e, her şeyi dijital olarak yönetebilmeye yönelik yatırımlar bizim herkesin bir bilgisayara sahip olması gibi basit bir e, ihtiyaç gibi aslında temelde altyapı hizmetlerimiz, altyapımız e, bu tür online çalışmalara müsait. E, ama biz başka bir konuda zorlandık. Özellikle e, Türkiye'deki satış etkinlikleri hep yüz yüze yapılır. Müşterilerimizin gözünün içine bakarak e, her tür iletişimi yönetiriz. Ürünlerimizi e, gene yüz yüze tanıtırız ya da bir takım e, etkinliklerimiz vardır, eventler deriz bunlara. Her yıl teknolojinin nereye gittiğini, ürünlerin nereye gittiğini, nasıl ihtiyaçların ortaya çıktığını konuştuğumuz E, toplantılar yaparız. Bu toplantılar e, ve bu tür online olmayan, yani yüz yüze satış etkinlikleri aslında ortadan kalkmış oldu. Bunun duygusal boyutu var. Bizler bunu çok keyifle ve zevkle yaparız. Yeni insanlarla tanışmak ve e, yeni ihtiyaçları tespit edebilmek, bunlar çok keyifli şeyler. Bunun eksikliğini çok hissettik. Bunu kapatmak için de e, şimdi yaptığımız gibi online etkinlikler, e, online webinarlar ve e, özellikle web sayfamız üzerinden video tanıtımları, yazılarla e, konuları destekleyici etkinlikler yapmaya devam ettik. E, dediğim gibi sonuçta pandemi hepimizin hayatında e, bir takım zorluklar oluşturdu ama biz gene şanslı bir e, iş kolundayız öyle baktığımızda.
Evet, kısmen daha şanslı olduğumuzu söyleyebiliriz. Peki, e, şimdi dijital dönüşüm için herkes adım atmaya başladı. Bütün işletmeler şu an dijital dönüşüm trendi böyle çevresine toplandılar ve herkes bir arayış içerisinde. Ee, ama iki bin yirmi bir yılında nasıl güçlü bir e, dijital dönüşüm stratejisi oluşturabilir bu firmalar? Nasıl başarılı olabilirler?
Şimdi e, dijital strateji dediğimiz şey aslında e, bir yerde hazır ve e, bundan sonra hep böyle olacak denecek bir konu değil. Dijital strateji aslında sürekli var olan ve sürekli de gelişmesi ve çağın gereklerine de uyum sağlaması gereken bir konu. E, bana göre dijital strateji, güçlü bir strateji kurgulamanın yolu temelde firmanın ihtiyaçlarını doğru analiz etmekten geçiyor. Firmalar kendi önceliklerini, kendi ihtiyaçlarını net bir şekilde tanımlayabilmeli. Sonrasında mevcut yapının ortaya çıkarılması, bir portföy analizi yapılması gene oldukça önemli bir konu. Ben hangi E R P sistemini kullanıyorum, hangi E R P tamamlayıcı sistemlerim var, yazılımlarım ne şekilde entegre çalışıyor gibi çok sayıda e, mevcut sistemin portföyünü, onların bir full setini çıkarmak oldukça önemli ki aslında problem noktalarını, dijitalleşmeyi önleyen ya da işlerimizi yapmakta zorluk olmasına neden olan konuları tespit edebilelim. Bunları çıkardıktan sonra aslında dijital stratejiye dört temel başlık altında bakabiliriz. Birinci başlığımız hepimizin hayatının en önemli konusu olan operasyon, operasyonel verimlilik, operasyonel yönetim. Yani burada üretim hatlarımızın optimizasyonundan, e, süreçlerimizin mümkün olduğunca yalınlaşmasına ve mümkün olduğunca da otomatize edilmesine yönelik e, bir dijital stratejinin belirlenmesi çok kritik. Yani e, insan e, müdahalesinin minimumda tutulduğu otomatize süreçler hem insanların katma değerini artıran hem de bu tür dönemlerde, e, kritik dönemlerde iş kaybını engelleyen konular arasında. Operasyonel verimliliği Takip eden diğer önemli bir konu satış. Yani satışlarımız ve satışlarımızın etkinliğinin dijital olarak yönetilebilmesi. Bunun için gerçekten daha önceki örneklerde söylediğimiz gibi e-ticaret ve online satış ve bu online satışı destekleyecek etkinliklerin yapılabildiği yazılımların tespit edilmesi ve bu yazılımlar üzerinden firmanın satış süreçlerini yönetebilmesi çok önemli. E, tabii satmak yetmiyor. Aynı zamanda satış sonrası hizmetlerin de çok önemli olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. E, yaptığımız tüm ticaretlerin iade edilebilir olması, iade süreçlerinin müşteriler üzerinde memnuniyetsizlik yaratmayacak şekilde tasarlanmış olması gene çok kritik. Garanti ve yedek parça süreçlerinin de e, gene online şekilde müşterilerin izleyebileceği şekilde e, dijital yönetilebilmesi gerekiyor. Ve e, bence satış konusunda diğer e, önemli konu başlığımız da bayilerimiz. Bayi entegrasyonlarımız, bayilerimizin stok durumlarını izleyebilme, e, gene hem bayinin hem de satış personelinin promosyon ve prim e, yönetiminin sistematik olarak yapılabilmesi, izlenebilmesi ve denetlenebilmesi e, önemli konu başlıklarımız arasında sayılıyor. Üçüncü konu başlığımız e, gene hepimizin çok yakından takip ettiği ve bildiği ve bence dijitalleşmede de en önemli, yani en önde demek istiyorum, konulardan bir tanesi pazarlama. Dijital pazarlama aslında hayatımızın bir parçası oldu son beş on yıldır aslında biz bunun faydasını her türlü iş kolunda görüyoruz. Ee, gene burada e, sadece ürünün tanıtımı aslında yeterli olmuyor. Biraz daha e, konuların e, detayına inerek içerik pazarlaması dediğimiz e, konularda, sektörlerde uzman kişilerin de görüşlerinin yer aldığı e, içerik pazarlama konusu da önümüzdeki dönemde gene önemli hale gelecek ve firmaların da bunu bir hikaye dahilinde anlatabilmeleri kritik bir e, konu olarak önümüzde duruyor. Son konu bence en de önemli konulardan bir tanesi. Gerçi hepsini önemli dedim ama hepsi önemli <laughs> bence zaten. E, finansal e, dönüşüm, yani e, yasal zorunluluklara uyum, e, finansal bir takım çözümlerimizin entegre yönetilebilmesi, yani örneğin entegre bütçe sistemleri, entegre e, yönetim sistemleri, stratejik karar destek sistemleri, bunlar çok önemli. E, aynı zamanda yasal zorunluluklarımız adı altında vergi raporlamalarımız, e, devletle entegre fatura, irsaliye, arşiv gibi uygulamalarımızın devreye alınması e, kritik konular arasında. Bunlarda da mümkün olduğunca e, dönüşüm sağlamak e, önemli.
Evet, çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için, yanıtlarınız için. Ee,
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
umarım bir günde yüz yüze artık bu süreç biter ve yüz yüze röportaj yapabiliriz bir gün.
Umarım benim en keyif aldığım şey, inşallah yüz yüze görüşürüz. Çok çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.